Türk işçi kahvelerinde bile çalmaya başladık bir ara. Şimdi biz de çalıyoruz, Batı müziği çalıyoruz. Hiç onlara uymuyor. Kimse bizi dinlemiyor. Pişti oynuyorlar, gürültü yapıyorlar falan. Ha, biz paramızı alıyoruz diye çalıyoruz. Ondan sonra aralarından biri çıktı geldi bir türkü söyledi. Yanık bir türkü. Yer yerinden oynadı. Biz de çıktık. O kadar da yanık söylüyor, güzel söylüyor, duyarak söylüyor ki tüylerimiz diken yer yerinden oynadı. Orada Barış mesajı aldı.
Barış der her bir yanı altın gümüş taş olsa, dal kavuklar etrafında el pençe divan dursa, sapa kulba kapa itibar etme dostum, İçi boş tencerenin bu sofrada yeri yok. Para pula ihtişama aldanıp kanma dostum, İçi boş insanların bu dünyada yeri yok. Sapa kulba kapa itibar etme dostum, İçi boş tencerenin bu sofrada yeri yok.
Kendi ismi bir yere yazıldığı zaman mutlaka o sahneye çıkardı Barış. Burada paramı alacağım, yok bilmem ne yapacağım peşine, hiç öyle bir şey yoktu. Bana dedi ki İncik dedi, sen dedi öyle diyorsun ama bir tek dedi ben dedi Ankara, İstanbul, İzmir'de mi şey yapacağım, konser vereceğim. Niçin Anadolu'nun başka kenarına gitmeyeyim, köşelerine gitmeyeyim, ben gitmek mi? Ben bu işin şeyiyim dedi, neferiyim dedi.
Devlet gibi olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi.
Ça, c'est ma dernière chanson. La traduction en français, c'est Rien ne vaut la santé. Eh bien, quand je compose, je pars toujours d'une idée de base, mais la musique me revient toujours sur la route belge. Les dalles de béton qui fait plum plum, plum plum, plum plum, ça me donne le rythme. Et je termine ma chanson et puis en phase finale, j'écris le texte et je colle sur la musique que j'ai composée sur la route.
Yine yapayalnız dolaştım yollarda, yağmurlarda ıslanan bomboş sokaklarda, gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni.
Yani 59'du.
Evet, Barış Manço 10-11 yaşlarında.
Bakın 12-13 yaşlarındaydı. Barış bir dersten dışarıda kaldı. Ondan sonra böyle eve geldim ben. Dedim, Barış bak sen bu sene sokakta kalıyorsun. Sen dedim habes ettiğin bir şey var mı? Abi dedi ben bir gitar çalayım dedi. Peki dedim. Buldun mu gitar? Evet dedi buldum. Kaç para? 1000 lira. Peki. Al dedim parayı. Git o gitarı al getir. Gitarı aldı getirdi. Çalacak, ben tuttum bileğinden. Dedim Barış, seni dedim arkadaşlarına karşı mahcup etmedim. Şimdi ben senden bir şey istiyorum. Ya bunu dedim en iyi şekilde çalacaksın yahut da kırıp atacaksın.
Hatırlarım bugün gibi sessiz geçen son geceyi, başın öne eğik bir suçlu gibi bana verdiği.
70'lerin ortalarına doğru Cem Karaca solun, o günlerde Estergon Kalesi'ni seslendiren Barış Manço ise sağın sembolü olarak görülüyordu. Buna rağmen içeride Pir Sultan Abdal'ı yorumladı diye dışarıda arabasını yakanlar yine sağcılar olacaktı.
Arabanın yanışı anında hepimiz şoka girdik. Yani ne biçim olaydır bu? Kim, niye yakıyorlar bizim arabamızı? Yani orada Barış'ı ilk defa bir sinirli ve şey gördüm, böyle tepkili gördüm. Hey koca topçuyu yapmıştı. O zaman öyle bir şaya çıkmıştı. İşte Barış işte şey biraz sağ tarafa sempatik gözükmek istiyor ya oraya yatkın falan diye. Sol bir söylem içinde de olduğunu hiç görmedim. <laughs> Yani bunu da tam ortada böyle çizgiyi çok hassas kurdu. Tam ortadan gitti.
Konserlerinde bombalar patlıyor, Barış ölüm tehditleri alıyordu. Yine de kendisine bozkurt işareti yapanlara biz sadece sizin için gelmedik, buradaki herkes için geldik diyecek, hey koca topçuyu istek yapanları sahnede sol yumruğunu kaldırarak protesto edecekti.
Selam olsun ağalar beyler, mor sümbüllü alaca dağlar, yol verin hele bir yol geçeyim, yol verin.
Yâre kavuşayım, yol verin, ağlar beyler, bitsin bu hasret. Bekledim, tam 7 iklim geçti, bekledim.
Barış Manço'nun ortaya koyduğu vatanını sevmek, yurdunu sevmek, milliyetçi, şu bu bütün kavramları içine alabilen komple bir kavramdı. Yani bütün halkı aslında kendi ile bütünleştirdi. Ülkeyi sevmek hiçbir zaman bir siyasi kavramın bir yerinde olmakla falan bağlantılı değil. Yani ülkeyi sevmek başlı başına ülkeyi sevmektir. Ülkede doğruları ve yanlışları ayırt edebilmek yeteneğine sahipliktir. Bunun illa sol, illa sağ olması falan da gerekmiyor.
Seherde eser ılık rüzgar, hasretliği çekenler anlar.
Bensiz konsere gitmezdi. Bütün konserleri benimlendi. Arabam vardı. Arabayla ben mesleğimi bıraktım. Ondan başladım çalışmaya. Her şeyini yapıyordum. Şoförünü yapıyordum, hamalını yapıyordum. Ne bileyim yani bodyguardını yapıyordum, her şeyini yapıyordum. Barış Barış böyle sıradan Barış olmadı. Barış'ı barış yapan benim.
Çünkü dizelerde ayağına.
Alkış. Yardım edeyim mi?
Bunu böyle
Kaka etmiyorum. Sonra çişime durumu etmiyorum.
Ne diyorsun telefon açar açmaz?
Şey, ne yapıyorsun anneanne diyorum. O da diyor ki iyi diyor. Baba ben kaç yaşındayım?
98 yılında reyting ön plana çıktığı için, o yıllarda reyting ön plana çıktığı için Barış Manço'nun bir takım değerleri yavaş yavaş rafa kalkmaya başladı. Nedir o? Programı. Başka bir X programı daha çok izleniyor diye o program ekrandan kaldırıldı. Barış Manço son dönemlerinde yaşarken bazı kişiler onun kıymetini göremedi. O kendi değerini bildi ama bazı insanlar onun değerini bilemedi zannedersem.
1970'lerde Pir Sultan'ı yorumladım. Tarih önünde hesap verirken çocuklarımız bizi kınamasın diye. Gel gör ki Anadolu'da binlerce kişiyle hep bir ağızdan söylediğim Katip Arzu Halim Yaz Yare Böyle bu defa TRT mikrofonlarında susturuldu.
Kurban olam kalem tutan ellere, Katip arzu halim yazıyor böyle.
Bunca yasağa rağmen TRT'ye karşı uzlaşmacı olduğunu soranlara TRT dediğin devlettir, devletle pazarlık edilmez. Geçen ay benim devletle pazarlık etmem istendi, ben de bunun aile terbiyeme aykırı olduğunu söyledim diyecekti.
Gitar geldi. Ampli yok. Amplifikatör. Ne yapacağız? Bir arkadaşım var, ampli yapıyor. Gidip bulalım o arkadaşı. Diyor ki bana şu ampulü bulun, şu şey teli bulun, şu şasisi bulun, ben size yapayım. İlk konserimizi Şan Sineması'nda verdik. Yanmış olan Şan Sineması'nda. Onun ses düzeni yok. Bütün mikrofonlar, her şey o ampliye bağlandı. Biz tam gitarı elime aldık, bir çarpıldık gitarla. <laughs> Elektrik kaçağı var gitarda.
Bak 40 sene sonra hala bravo.
Bireyselliğimizi kaybetmişiz artık orada. Hepimiz bir olmuşuz. O havayı eklemek isterim. Onu da size ekliyorum yani armağan ediyorum. O neşe yayılsın. İşte Barış da isterdi.
Hakikaten sen bu sene güzel bir gösteri organize et.
Yok bu sene adam gibi şey yapalım. Yapalım abi. Vallahi.
Yani şöyle dört dörtlük olsun.
Ben her zaman ayırırım.
Yani senin geçmişine de cuk otursun.
Evet.
Kolay değil yani 40 sene. Harika bir şey düzenlemek.
Çok derin olarak beni etkileyen yaşadığımız şey Venezuela'da oldu. Venezuela'da biz bir köye gittik orada. Afro-Küban bir köye. Burada dediler bir şeyci var, voodoo büyücüsü. Büyücü kendisi. Ve çok böyle gaybe okuyor, anlatıyor ve çıkıyor dediler. Şimdi Barış dedi ki o zaman dedi bununla bir çekim yapalım biz dedi. Enteresan olabilir bizim konu. Bir odası var çok enteresan. Oraya girdiğimizde bazı arkadaşlarımız dayanamadılar, çıktılar. Çünkü orada işte kesik tavuk bacakları, efendim kesik tavuk, kanlı tavuk tüyleri, işte voodoo büyüsünde kullanılan ne ararsanız vardı yani böyle hiç unutamayacağım şeyler, böyle pamuklar mamuklar hastanede böyle atılmış artıklar gibi. Bir mor, bir ölüm geçti orada. Ben bir şeyler hissettim ama Onun yüzünde bir takım değişiklikler oldu. O tabii daha iyi anladığı için. Adam şunları anlatmış. Sonradan biz çevirttik İstanbul'a döndüğümüzde. Barış Bey demiş ki <clears throat> bir şey söyleyeceğim size. Bir zaman sonra, çünkü adam böyle kötü olabilecek bir şeyi saklayacak bir adam değil yani. Çok dengeli bir insan değil. Aklına ne gelirse söylüyor. Hissettiği her şeyi söylüyor. Yakında evinizde bir ölüm olacak. Yani bir vefat yaşanacak. İşte buna hazırlıklı olun gibi şeyler ben öyle anlatmıştı, öyle hatırlıyorum. Ve bu biraz Barış Bey'in şeyini bozmuştu, moralini bozmuştu, onu hatırlıyorum ben. Ya bu bizim de moralimizi bozdu. Yok canım öyle şey olur mu filan falan dedik.
Erken kalktım. Yani babam da pek alışık değildir beni öyle erken kalkmaya görmeye. İndim merdivenlerden. Babam öyle merdivenlere yaslandım. Bakıyorum babama. Hayırdır oğlum dedi. Başına taş mı düştü? Niye bu saatte kalktın sen dedi. Hiç dedim baba geldim yani görmeye geldim öyle. Ama alışık oldum, yaptığım bir şey değildir. Neden bilmiyorum. O öyle geldi içimden. Sabah o giderken aşağı inip bakmak istedim. Baktım. Yani öyle bir garip bir durum.
Öyle vedalaştınız o gün.
Evet, çok duygusallaşmamaya çalışıyorum ama evet öyle bir veda günü oldu yani.
Güle güle oğlum, ne kadar da çabuk geçmiş meğer yıllar. Kendi kanat.
Çekmiyorum, çekiyorum.
Dün akşam konuşuyorduk, sevgili oğlum dedi ki babacığım dedi ya hiç kasetimiz yok mu dedi, boş kaset dedi. Ne yaptın orada? Babacığım çok ihtiyacım var. Bir baba olarak verdiğim kararı, oğlumun en büyük ihtiyacı olan kasetlere gittim. Dünyanın parasını verdim, 5 tane birden bir üstelik ambalajını aldım. Şimdi <laughs> keşke söylemedim. Fiyatı kaç para oldu bilmiyorum fakat Doğukan Hediye.
Baltam nerede yalnız?
Balta demez.
Sizin kontrolünüz dışında değişiyorsunuz. Yani ben o gün çocuktan adama geçtim o saniyede. Yani çünkü o saniyede ben birisinin omzuna yaslanıp ağlamak yerine biliyorum ki o dakikadan itibaren birisi benim omzuma yaslanıp ağlayacak, o da annem.
Yıllar önce kendisine sorulan ölüm sizce bir son mu yoksa başlangıç mı sorusunu ölüm yaşam denen uykudan uyanmaktır diye yanıtladı.
Sen gülünce güller açar, gül pembe, bülbüller seni söyler, biz dinlerdik gül pembe.
Barış'ın kendisi gösteriyor ki yani bütün enerjisi şeysiyle Barış hayat insanıydı. Hayata dönük bir insandı. Parçalarına bakarsanız size bütün parçalarında ölüm var. Derdi ki ben hep babam gibi öleceğim. Babam yaşında öleceğim. Zaman zaman da bunu söylerdi. Ve ben bunu söylettirmezdim yani kızardım. Ve dediği oldu. Aynı babası gibi öldü. Yani yaşı da, ölüm tarzı da, ondan sonra olan şeyler de hakikaten babası gibi öldü. Pazar günü çıktı. Bir daha görmedim. Yani o son görüşüm oldu pazar sabahtan evden çıkarken. Hiç de bir şey yoktu tabii ki. Yani.
7'den 77 programında işte Cem'le beraber gittik. İşte bir anıdır yani, bu en çok izlenen şeylerden bir tanesi. İşte ben yaylı tambur çalıyorum. Barış da Cem söylüyorlar. Şimdi işte ben dayanamıyorum onu izlemeye. İkisi de yok. Arkadaşımdı benim, dostumdu. Yani Cem de öyle yani, böyle aklıma geldiği zaman böyle içim burkuluyor.
Öylesine kabullenildik ki dağlara, mağaralara kadar girdiğimizi biliyorum. Erzincan'da dağın tepesindeki bir jandarma karakolunda çalan iki plaktan biri benim plağımdı. Bunu gözlerimle gördüm.
Durduk yere sevdiğimi söyleyemem. Bilmezdim diye düzelteyim daha doğrusu. Yine bir gün son zamanlara yakın telefonu açtım. Baba dedim. Efendim oğlum dedi. Seni seviyorum dedim. Ben de seni oğlum dedi. Kapattım. Sonra durdum. Allah Allah dedim. Yani.
Ben çocukken bir mandolin almıştım. Babam kırdı. Şarkıcı mı olacaksın? Ne mandolinimi kırdı. Şimdi benim karşıma geldi bu. Gitar istiyorum dedi. Ben ona gitar aldım.
Gönül birliği, gönül muhabbeti. Sadece programcılık değil. Sadece şarkıcılık da değildi. Hepsi beraber işte. Barış Manço diye bir adam varmış, bir şeyler çalarmış, söylermiş, anlatırmış. Sağ olsun dinleyenleri varmış falan gibi. Sonuçta ne olacak? Baki kalan kubbede hoş bir seda imiş derlerse torunlarım çok mutlu olurlar.
Gören göz görmez oldu ömrümün sonbahar.
Bir kuruş para yememiştir. Apartmanı gitti, evi gitti, köşkü gitti, arabaları gitti. Her şey gitti. Parası gitti.
Saçlarıma düştü aklar, hüzünlendi akşamlar, ömrümün sonbaharında.
Canı gitti.
Ev gitti ve arabalar gitti. Esas facia orada. Eşya gitmedi. Yani bunlar da hiç olmazsa belgesel olduğu için doğru geçecektir mutlaka. Buna her zaman itiraz ediyorum ve itiraz edeceğim. Bir sanatçıya yapılmaması gereken bir durumdu bu. Borcu kimse inkar etmedi. Borç Barış Manço'nun borcu değildi. Benim de borcum değildi. Bu şirkete alınmış bir borçtu. Barış Manço da kefiliydi.
Öyleyse sen unut beni, yeter ki benden isteme. Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni. Unutamadım, unutamadım, ne olur.
Yeniden canlandırma girişimlerini yaptık ama başarılı olamadık. Ölüm nedenini bilemiyorum ama belki bir kalp krizidir, belki bir yüksek tansiyona bağlı damar yırtılmasıdır. Yani bunların tabii sonucu biliyorsunuz ki otopsiyle konulabilir. O konuda bir soru işaretimiz var.
Şeyler götürmüş, yeni yuva kurarken beni
İstanbul'da sokaklar Türkiye seninle gurur duyuyor sesleriyle inlerken Azerbaycan televizyonu sürekli olarak sen bizim kalbimizi yaraladın Barış Manço altyazısını geçiyordu.
unutmadım,
Biraz sonra Bağcılar'da 19 yaşında bir genç duvara elveda yazarak yaşamına son verecekti.
unutamadım, ne olur anla beni.
Bir kopukluk var benim, yani tam hatırlayamıyorum. Bir şeyi hatırlıyorum. Halit Kıvanç'ın Barış'a yani çok büyük üzüntüsünü belli ettiği, nereye gidiyorsun dediği. Küçükken enik derdim. Ben de onu incecik sen derdim. Meğerse sonra biraz büyüyünce öğrendim. Kedi köpek yavrusuna enik denirmiş. Ay, benden çok uğraştı. Evet.
Öyle bir gün gelecek ki büyük rüzgarlarla birlikte büyük yağmurlar inecek. Sonra 40 gün, 40 gece her tarafı karanlık basacak. Herkes evlerine kapanıp kapılarını, bacalarını kapatacak. Ve işte o gün kış mevsiminin geldiği anlaşılacak.
Yıllar önce yine böyle bir Ağustos akşamı seninle yürümüştük bu sahilde. Bilmem hala benim gibi sen de hatırlar mısın? El ele söz vermiştik bu sahilde. Seni bana çok gördüler, İnanmadın mı bana? Unutmam demiştim sana o sabah ayrılırken. Şimdi bilmem, kim bilir hangi sahilde neredesin? Ben yalnız, acaba sen kiminlesin?